Selam herkese, yine biz bugün tarihi Yarımada'da bir gezi yaptık ve karnımız acıktı. Dedik ki Sirkeci Lezzet Sokağı'na gidelim. Orada böyle çok methedilen bir cağ kebapçısı varmış. Orayı ziyaret edelim. Ben ilk defa cağ kebabı yiyeceğim.
Ben de.
<laughs> Duyduğumuza göre esasında Erzurum'da insanlar mesela 3 insan birleşip bir keçi alırmış. Onu hemen kestirip pişirtip alırmış etlerini. Şimdi biz de oraya gideceğiz bakalım. Tam şu aralar arka sokağındayız galiba. Evet, karşımızda sokak. O zaman biz yukarı gidelim, yemeğe başlayalım artık. Teşekkür ederim. Burada ben 3 şiş söyledim ama tek getirdiler. Sıcak sıcak böyle step by step veriyorlarmış. Önce birleri yiyeceğiz bakalım.
Oh. Gebereceksin, gebereceksin.
Arkadaşlar Buse yine dibini sıyırıyor. <laughs> Bizi de var mı? Ne efsane bir yerde. Yorumumuzu dışarıya mı saklıyorsun? <laughs> Cevap bile vermiyor ya. Yeter tencereyi yedin, yeter tabağı yedin. Burası Şehzade Cağ Kebap. Çok güzeldi. Ve şiş yedik. Tıka basa doyduk.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Abi hayatımda gittiğim daha sakin bir yerde mi yorumlasam yani? Enfes bir yerde yani.
Güzeldi.
Ya üf. Bu ise tamam mı? Bu bizi böyle tam böyle bir ikili olarak kabul edin. Tamam mı? Ben pesimistik şey, Buse pesimistik taraf. Ben de optimistik taraf. Ya ben güzel yanlarına bakıyorum.
Yok güzel de.
Lezzete bakıyorum. İlla abi. Bak şu sokaktan hatırlarsınız. Eski videoya gidin. Hani çocuk çık şuradan.
Çık oradan, çık çocuk, çık oradan.
Ya Ali Usta'dan çiğ köfte aldık, onda da ne diyor biliyor musun? Bu çok koydu ya, böyle soba borusu gibi oldu, ne kocaman oldu diyor. Yani illa bir şey eleştirecek Buse. Neyse onu da öyle kabul edelim, canımız bu. Neyse canlar, görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan yorum atın. Gitmemizi istediğiniz yerleri, efendime söyleyeyim değil mi? Yapmamızı istediğiniz şeyleri artık yorum atın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.